Sabahın kim bilir kaçı. Güneş doğalı dün biteli kaç dakika oldu kim bilir. Harp bitti mi? Ben daha dünün karanlığındayım. Önce annemin ellerini öptüm, hayır duasını aldım. Sonra babamın. Henüz uyanamamış kız kardeşimi öptüm alnından. Mektepten sıra arkadaşımla adaş askere sarıldım. Yanımda tüfeğine süngü süren helallik kaldı. Yüreğimde sevdiklerim, siperin önünde vatan toprağı.
Hepsinin sevdaları vardı. Genceciktiler. Hayalleri vardı. Şu hafif sakallı hayatında hiç ağaca çıkmamıştı. Şu yeşil gözlü hiç kaçmamıştı mektepten. O ufak tefek olan hiç sevdalanmamıştı adam akıllı daha. Şu uzun sıska olan henüz balık tutmamıştı Galata'da. Küçücüktüler. Ama yürekleri kocaman bu delikanlılar bize bu yakışır deyip en önde korumak için vatan toprağını hiç düşünmediler kendi canlarını. Hasnun Galip, Ethem Mehmet, Ahmet Refik, Aziz Ulvi, Mehmet Ali ve daha niceleri. Kimi henüz öğrenciydi mektepte, kimi taze mezun. Peki ya diğerleri? Eğinli Ahmet, Kemahlı Rıza, Mehmet, Boyabatlı Halit ve Şileli Çavuş. Onlar ne mezundu ne öğrenci mektepte. Onlar mektebi mektep yapanlardı. Emek verenlerdi. Kimi öğrencilerle yaşıt, kimi okusa yeni mezun olacaktı. Bıyıkları henüz terlemiş bu delikanlılar da yolu Galatasaray'dan geçen her insan gibi Galatasaraylıydı. Bu genç ruhların kimi Çanakkale'de siperdeydi, kimi hastane olan mektepte hasta bakıyordu, kimi ise mektup yazıyordu yaralıların ailelerine. Hem bu gençleri hem de binlerce vatan evladına komuta edenlerin bazıları da Galatasaraylıydı. on sekiz Mart kahramanı namıyla anılan Cevat Çobanlı Paşa ve Conk Bayırı'nda tümen komutanlığı yapan Miralay Ali Rıza Sedes de Çanakkale'deydi.
Çok acılar yaşadı analar babalar. Bunlardan biri de Mektebi Sultani öğretmenlerinden Müverrih Atabey'di. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on altı tarihinde mektepte şehitlerin hatırasına okutulan mevlidde şunları söyledi talebelerine hitaben.
Efendiler, bu mübarek günde, bu mübarek cemaat ve bu mektebin bütün şehitleri adına ruhuna ithaf ettiğimiz arkadaşınız Ahmet Refik Ata, bin sekiz yüz doksan bir senesinde Berat Gecesi dünyaya gelmişti. Bugün tam yirmi beşinci yaşını tamamlamış olacaktı. Beş sene önce mektebinizden birincilik şerefiyle çıkmasının ardından Budapeşte'ye gitti. Macar ve Alman lisanlarıyla birlikte mühendislik ile iştigal etti. İki sene sonra Almanya'nın Göttingen Üniversitesi'nde mühendisliğe devam ediyordu. Geçen sene seferberlik ilan olunur olunmaz İstanbul'a geldi. Geldiği gün validesinin mezarını gözyaşlarıyla ıslattıktan sonra askerlik görevine koştu. Mektebi Harbiye-i Şahane'de üst sınıflarda eğitim gören öğrencilerden bazılarının Çanakkale Boğazı'na gönderilmesine lüzum görülmüştü. Ve bu karara koşulsuz uyan beş gencin biri Refik'ti. bin dokuz yüz on dördün Ekim ayının sonuna kadar Çanakkale'nin Hamidiye tabyasında kaldı. dört Şubat bin dokuz yüz on beş Çarşamba günü Boğaz girişindeki Orhaniye tabyasına gitti. Boğaz'a ilk hücumun gerçekleştiği Perşembe günü yaralanmasına karşın vazifesine devam ederken ikinci yara ile şehitlik makamına kavuştu. Her Osmanlı askerdir. Osmanlı lafzının en asil ve en asli manası iyi kılıç kullanır, iyi nişan alır, iyi ata biner demektir. Şehitlerimiz için diyeceğimiz bundan ibarettir. Var olsun millet, var olsun vatan, var olsun asker.
Her on sekiz Mart'ta bu gençler gelir akıllara. Bu destansı savaşın kahramanları. Her biri yaşasaydı ne olurdu hiç bilemeyeceğimiz bu delikanlılardı bu haftanın yüzleri. Hep arkada kalmış demeyelim, hayatı yarım kalmış demeyelim, hep genç kalmış, hep dimdik kalmış bu gençleri analım istedik. Mektepten sadece sanatçı, politikacı, bilim adamı değil, vatan için gönüllü ölenlerin de çıktığını görelim istedik bu hafta. Yüreğimizi kavuran, bizi gururlandıran ve yaşadıkları destanın altına yürekleriyle imza atan abilerimizin anısına.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.